Herkese merhaba arkadaşlar. Dershaneburada.com'a hoş geldiniz. Ben Nazife hocanız, coğrafya hocanız. Videomuzun konusu dış kuvvetlere artık giriş yapacağız ve dış kuvvetlerden ilki olan rüzgarları işleyeceğiz. Bu videonun devamında da yine dış kuvvetlerin çeşitlerini inceleyeceğiz. Neler öğreneceğiz bu videoda? Dış kuvvetlerden genel anlamıyla bahsedeceğiz. Ne olduğundan, işte çeşitlerinin neler olduğundan bahsedeceğiz. Daha sonra rüzgarlara geçeceğiz. İşte rüzgarların oluşturduğu yer şekilleri, işte aşındırma ve biriktirme şekillerinden bahsedeceğiz ve Türkiye'deki rüzgarların oluşturduğu şekilleri inceleyerek videomuzu bitireceğiz. Dış kuvvetler enerjisini güneşten alan, yeryüzünü aşındırma ve biriktirme ile birlikte şekillendiren kuvvetlerin tümü. Yani burada kaynağını güneşten alıyor ve aşındırma ve biriktirme faaliyetleriyle birlikte burada yeryüzünü şekillendiriyor. Kendi arasında üçe ayrılıyor. Yani burada dış kuvvetler 3 çeşit olarak karşımıza çıkıyor. İlki rüzgarlar, ikincisi sular ve sonuncusu da buzullar olarak karşımıza çıkıyor. Sular da yine üçe ayrılıyor. Akarsular, yeraltı suları ve dalga ve akıntılar olarak ayrılıyor. Dış kuvvetlerin başlıca özellikleri şunlar. Şimdi dünya üzerinde bir denge söz konusu aslında. İç kuvvetler ve dış kuvvetler %50-50 etkili. İç kuvvetler oluşturuyor, dış kuvvetler aşındırıyor. Yani burada iç kuvvetlerin yapıcı bir etkisi ve dış kuvvetlerin de yıkıcı bir etkisi var. Bu dengenin bozulması halinde yeryüzünde bazı dengesizlikler meydana gelebiliyor. Yani burada izostatik dengenin bozulması söz konusu olabiliyor. Engebeli arazileri aşındırıp aşındırdıkları malzemeyi de bu sefer taşıyarak ve biriktirerek farklı yeryüzü şekilleri, işte buradaki sahaları düzleştirmeye yönelik burada bir hareket söz konusu oluyor. İnsan ömrüne göre çok uzun bir süreç. Yani zaten burada bizim süreç dediğimiz şeylerde farklı etkenlerin bir araya gelmesiyle birlikte oluşuyor. Çok uzun bir zaman dilimi, işte iklimlerin değişmesi, buradaki işte sulak alanların kuruması, kuraklaşma ya da bir anda nemlileşme ya da buzul dönemleri, soğuk dönemler gibi etkenlerin farklılığına bağlı olarak buradaki süreçlerde farklılık gösteriyor ve burada farklı yeryüzü şekilleri meydana gelmiş oluyor. Etki dereceleri üzerindeki en önemli etken iklim koşulları ki zaten az önce bundan bahsettik. İlkimiz rüzgarlar. Rüzgarlar oluşumu itibariyle işte yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru hareket eden hava akımlarını ifade ediyor kabataslak bir şekilde. Rüzgarlar havalandırdıkları malzemeyi öncelikle aslında aşındırıyor. Aşınmış malzemeyi burada rüzgar havalandırıyor ve taşıyor. Buradaki yeryüzü şekillerini çarparak aşındırma, hızının azaldığı yerlerde de birikme oluyor. Yani hızın arttığı yerlerde burada taşıdığı malzemeyi çarptırarak burayı aşındırıyor ve hızının azaldığı yerlerde artık basınç şartlarının birbirinden çok uzak olmadığı yerlerde de burada biriktirmeler söz konusu olabiliyor. İşte Bazen rüzgarın kuvveti buradaki bütün aşınmış malzemeyi kaldırmaya yetmiyor. İşte iri unsurlu malzemeler kalırken burada ince unsurlu malzemeler taşınabiliyor. İşte buna bağlı olarak farklı yeryüzü şekilleri ve topografya şekilleri oluşabiliyor. Kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde daha çok hakim. İşte Türkiye'de bunlar ne gibi yerler olabilir? İşte Konya Karapınar çevresi olabilir ki burada Konya Karapınar'da kumul oluşumları dahi gözlenebiliyor ve Türkiye'de ilk çölleşecek yerlerden bir tanesi. İşte Güneydoğu Anadolu olabilir. İşte Doğu Anadolu yavaş yavaş belki kuraklaşmaya gidebilir. İç Anadolu bölgesi olabilir. Kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde fiziksel çözünmenin etkisiyle toz, kum, çakıl gibi yani burada kurak ve yarı kurak bölgelerdeki aslında fiziksel çözünme neye bağlı olarak oluşuyor? Nemin azlığına bağlı olarak oluşuyor. Şimdi bir havada bağıl nem yoksa burada gündüz ve gece arasında çok büyük sıcaklık farkları gözleniyor. Bu sıcaklık farkları ile birlikte hani haliyle bir ısınıyor bir soğuyor, bir ısınıyor bir soğuyor ve burada kayaç parçalanarak burada aşınıyor. İşte bu yüzden burada toz, kum, çakıl gibi gevşek yapılı malzemeler bulunuyor ve burada aslında rüzgarın etkinliğini arttıran diğer bir faktör de bitki örtüsünün seyrek olması. Bitki örtüsünün seyrek olmasıyla birlikte rüzgar rahatça hareket edebiliyor. İşte önüne bir engel çıkmıyor. Dolayısıyla burada rüzgar faaliyetleri çok yaygın oluyor. Hani ilkokuldan beri, ortaokuldan beri gördüğümüz şeylerden bir tanesi erozyonun engellenmesi için ne yapılır? Ağaçlandırma. Yani bununla aynı mantık aslında. Rüzgarın hızını keserek buradaki işte ince unsurlu ya da kaba unsurlu malzemelerin taşınmasını engelliyor bitki örtüsü. Rüzgarların şekillendirici etkisinin en fazla olduğu bölgelere bir bakalım. Burada yine Sahra dolayları, işte Arabistan dolayları, Orta Asya çölleri, burada Victoria ve Gobi çölleri, Avustralya, yine burada Güney Amerika'da ve Kuzey Amerika'da da çöl oluşumları. Yani burada tamamen kurak bölgeleri gösteriyor. Haliyle kurak bölgelerde nem yok. Artık burada belki toprak oluşumu bile yok. Yani sahrada örneğin toprak yoktur. Yok denecek kadar azdır. Tamamen kumuldur. İşte burada kayaç çok çok azdır. Artık hepsi aşınmış ve kumula dönüşmüş şekildedir. Dolayısıyla buralar kurak bölgeler olduğu için bitki örtüsü de yok. Dolayısıyla rüzgarların faaliyetleri çok fazla oluyor, çok fazla etkili oluyor. Haliyle nem de olmadığı için, bağıl nem oranı da çok çok düşük olduğu için burada sıcaklık farkları gözleniyor, işte basınç farkları gözleniyor, yüksek basınç ve alçak basınç. Dolayısıyla burada sürekli bir fiziksel çözünme, mekanik çözünme hakim oluyor.
Rüzgarların baskın olduğu yerlerin ortak özelliklerine baktığımızda bitki örtüsü seyrektir, az önce söyledik bunu. Nem azdır. Yine günlük sıcaklık farkları nemin azlığına bağlı olarak çok çok fazla oluyor ve günlük sıcaklık farklarına bağlı olarak da buralarda mekanik yani fiziksel çözünme de maksimum seviyelere ulaşıyor. Rüzgarların oluşturduğu şekillere baktığımızda burada aşındırma ve biriktirme olarak ayrılıyor. Aşındırma şekillerine baktığımızda mantar kayalar, şahit tepeler, yardanklar ve tafoniler. Biriktirme şekillerine baktığımızda lösler, kumullar ve barkanlar ki kumullar burada Konya Karapınar çevresinde gözleniyor demiştik. Aşındırma şekillerinin ilkine baktığımızda burada mantar kayalar var. Mantar kayalar rüzgarın aşındırma etkisi işte kayaların zemine yakın yerlerinde daha çok oluyor. Yani burada kayanın zemine yakın yerlerinde rüzgar taşıdığı malzemeyi ya da işte tek başına burada çarparak burada yani kayaların alt kısmını, zemine yakın kısmını burada oyuyor ve oyduğu zaman buralarda mantara benzer şekiller ortaya çıkıyor. İşte bu şekilde ortaya çıkan biz kayalara mantar kayalar ismini veriyoruz. Rüzgarlar iri boyutlu malzemeleri fazla yükseğe çıkaramaz. Az önce söylediğimiz gibi rüzgarın gücü yetmediği yerlerde. Bu nedenle kayaların alt kesimleri üst kesimlere göre daha fazla aşınarak mantara benzeyen yer şekilleri oluşuyor. Tafonilere baktığımızda birazdan bunların hepsini şematik olarak göstereceğiz. Kayaların çözünmeyle gevşemiş kısımları kopuyor yani. Bu bir kayaç, bu kayaçta şu kısım burada aşınıyor ve kopuyor. Diğer kısım kopuyor ve burada dolayısıyla delikli bir yapı aslında meydana geliyor. İşte biz bu delikli yapıya, bu kovuklara tafoni ismini veriyoruz. Şahit kayalar farklı dirençlere sahip tabakaların üst üste tortular oluşturduğu bölgelerde kolay aşınabilen tabakaların ki zaten rüzgarın aşındırıcı etkisinin fazla olması için burada gevşek yapılı arazi, işte hafif yapılı kayaçlar, işte nedir burada dirençsiz kayaçların olması gerekiyor. Daha önce aşındırılması ya da çözünmeyle gevşemiş malzemenin ortamdan uzaklaşması sonucu şahit kayalar oluşuyor. Yine yardanklar da yüzeyleri farklı dirence sahip tabakalara çarpan rüzgarlar aşındırıyor ve kolay tabakaları aşındırıyor. Oluşturdukları oluk ve yarıklara da yardank deniyor. Yani yardanklar şu şekilde bir arazi var. Dirençli ve dirençsiz yapılar burada tortullaşmış vaziyette. Rüzgarlar etkisini gösterdiğinde aralarını yarıyor ve burada diklikler şeklinde aslında yan yana oluşumlar ya da tepecikler gözleniyor. Yani burada rüzgar aralarında bir oyuk oluşturuyor. Buradaki dirençsiz tabakayı aşındırarak ve yardan topografyası aslında meydana gelmiş oluyor.
Baktığımızda burada mantar kaya, kayacın zemine yakın yeri aşındırılmış. Burada rüzgarın aslında kuvvetiyle bağlantılı olarak kaba unsurlu malzemeyi çok fazla yukarıya çıkaramamış ve zemine yakın kısımları aslında burada çarparak aşındırmış ve mantara benzeyen bir şekil oluşturmuş. Yine burada yardanklara bakıyoruz. Yardanklara baktığımızda buralarda böyle yarıklar oluşmuş. Bazı oyuklar oluşmuş. İşte dirençli ve dirençsiz tabaka varlığına bağlı olarak. Tafoniler burada kovuklar demiştik. Tabakalarda kayaçların üzerinde artık mekanik çözünmeyle oradan kopup düşmesi sebebiyle buralarda oluşan oyuklar ya da delikli bir yapı, delikli bir arazi oluşturuyor. Şahit kayalarda yine etrafındaki dirençsiz kayaçların aşındırılmasıyla meydana gelmiş şekiller olarak karşımıza çıkıyor. Rüzgar biriktirme şekillerine baktığımızda rüzgarlar hızının azaldığı ya da karşılarına bir engelin çıktığı, ya şu şekilde aslında gösterebiliriz. Yardanklarda az önce söylediğim yapıyı tekrar bir anlatmak istiyorum ben. Arazi dirençli ve dirençsiz tabakalardan oluşuyor. Burada dirençsiz tabakaları aşındırıyor ve burada aslında oyuklar meydana getiriyor. Ve burada bu şekilde zikzaklı bir yapı gibi, yani buralarda aralardaki dirençli tabakaların oyulmasıyla burada zikzaklı yapı oluşmakta. Biriktirme şekillerine baktığımızda rüzgar hızının azaldığı yerlerde işte karşılarına bir engel çıktığında buraya çarpıyor. Buradaki taşıdığı malzemeyi biriktiriyor. Ya da işte hızının azaldığı yerlerde artık taşıdığı malzemeyi kaldıracak kuvveti olmuyor ve kaldıracak kuvveti kalmadığında buralara bırakarak buralarda rüzgar biriktirme şekillerini oluşturuyor. Hızının arttığı dönemlerde de bu biriken malzemeler dağılıp ortadan kayboluyor. Yani bu yönüyle aslında rüzgar birikim şekilleri kalıcı değildir. Örneğin burada birazdan bahsedeceğiz. Barkan şekilleri var. Burada rüzgar hızı, rüzgarın aslında hakim yönü. Örneğin sağ tarafa doğru, işte doğu tarafa doğru hakim rüzgar yönü olduğunu düşünelim. Buradaki kumulları, işte buradaki taşıdığı malzemeyi buraya getirip burada hilal şekilli olarak biriktirmesi olayı oluyor. Daha sonrasında rüzgar ortadan kayboluyor ve burada hilal şekilli barkanlar oluşmuş oluyor. Daha sonrasında rüzgar faaliyetleri tekrar arttığı zaman haliyle burada biriktirdiği malzemeyi tekrar taşıyor ve burada rüzgarın biriktirdiği şekil aslında kaybolmuş oluyor. Bu yönüyle dediğimiz gibi rüzgar birikim şekilleri çok da kalıcı bir özellik göstermiyor.
Barkanlar az önce bahsettim. Rüzgarların taşıdığı kumların hilal şeklinde birikmesiyle oluşan yer şekilleridir. Birazdan göstereceğiz bunun şekillerini. Özellikle Orta Asya'daki çöllerde yaygın olarak görülür. Yani Orta Asya çöllerinde. Kum yığınları, yani zaten bunlar kumullar olarak belirtiliyor. Rüzgar taşıdığı kum tanelerine hızının kesildiği yerlerde yığıyor. Yükseklikleri küçük 1-2 metre kadar ya da 100 metreye kadar da değişebiliyor. Yükseltisi fazla olanlarına kum tepesi adı veriliyor. Löslere baktığımızda rüzgarların kurak ve yarı kurak bölgelerden havalandırdıkları tozları yarı nemli bölgelerde biriktirmesiyle oluşuyor ve lösler zamanla lös topraklarını oluşturuyor. Şimdi şekle bir gelelim. Burada barkan dedik. Burada barkanlar rüzgarın bakın hakim yönü burada batı yönü olarak vermiş ve burada hilal şekilli kumullar oluşturmuş. Buradaki kumullar işte rüzgar faaliyetlerinin tekrar arttığı dönemlerde buradaki barkan şekilleri tekrar kaybolabiliyor ve kalıcı olmayabiliyor. Yine burada Orta Asya çöllerinde etkilidir dedik. Kumullar da neydi? Bakın burada işte kumulların rüzgarın hızının azaldığı yerlerde birikmesiyle oluşuyor. İşte bunlar 1-2 metre ya da 100 metre arasında da değişebiliyor. Löslere baktığımızda bakın burada yine bir tipik bir lös arazisi var. Lösler aslında kaba taslak bir şekilde şu şekilde oluşuyor. Rüzgar kurak araziden kumulları alıyor, taşıyor, yarı nemli bölgeye bırakıyor. Haliyle burada yarı nemli bölge kurak bölgeden daha fazla nem oranı, işte daha fazla yağış içerdiğinden çok arada uçurumlar oynamasa bile yine de daha fazla nem içerdiğinden dolayı zamanla burada lösler değişiyor. Lösler işte zamanla çimentolaşarak burada bir toprak yapısını oluşturuyor ve burada lös toprakları ismini alıyor. Türkiye'de rüzgarların oluşturduğu şekillere baktığımızda çok fazla yaygın değil çünkü burada bizim ülkemizde kurak ve yarı kurak araziler çok çok az, hatta yok denecek kadar az. Burada kurak ve yarı kurak bölgelere Türkiye arazisinde nerelere örnek verebiliriz? İşte Konya Karapınar çevresi kumul oluşumları, işte Güneydoğu Anadolu'da yine kurak yarı kurak bölgelerin varlığından bahsedebiliriz. Yine belki Iğdır'dan bahsedebiliriz. Erinç formülüne göre Erinç burada Iğdır'ı kurak ve yarı kurak arazi olarak değerlendirmiş ama doğruluğu tartışılır. Ya da kimisine göre değişir, öyle söyleyeyim. Kumsallara, şahit kayalara ve mantar kayalara Türkiye'de rastlamak mümkün. Şu alanlarda gözleniyor: kurak iç bölgeler, kumsalların bulunduğu kıyılar ve deltalar. Zaten deltalar yapısı itibariyle gevşek alüvyon yapı. Dolayısıyla burada rüzgar bunları çok rahat havalandırabiliyor ve burada farklı oluşum şekillerine sebep olabiliyor.
Burada kurak ve yarı kurak arazilerle paralellik gösteriyor aslında rüzgarların etkili olduğu alanlar. Bakıyoruz burada Konya Karapınar çevresi en yüksek, en şiddetli olduğu yeri bize ifade ediyor. Yine İç Anadolu bölgesinde bakın burada yine kurak havzalardan bir tanesi Tuz Gölü'nün çevresi ve İç Anadolu'da bazı kurak ve yarı kurak sahalar. Yine burada Iğdır dolayları, az önce Erinç formülüne göre söylemiştik. Erinç burada Iğdır'ı kurak ve yarı kurak arazi olarak değerlendirmiş. Dolayısıyla buralarda da rüzgarın etkisi fazla olmakta. Yine Van Gölü dolayları ve Van dolayları burada Şanlıurfa, işte Güneydoğu dolayları burada kurak ve yarı kurak arazi özelliğini gösteriyor. Dolayısıyla buralarda bitki örtüsü çok fazla sık değil, rüzgarı engelleyecek bir şey yok, mekanik çözünme fazla. Rüzgarda ne yapsın? Aşındırsın ve biriktirsin, bazı şekiller oluştursun, onun da hakkı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Nelerden bahsettik biz bu videoda? Dış kuvvetlerden bahsettik. Rüzgarların oluşturdukları yer şekillerinden bahsettik. İşte aşınma ve birikme şekilleri. Aşınma şekillerinde ne vardı? Mantar kaya, şahit kaya, yardank ve tafoniler vardı. Biriktirme şekillerinde lösler, kumul oluşumları, işte kum tepeleri ve bunun dışında barkanlar bulunuyordu. Rüzgarların, Türkiye'de rüzgarların oluşturduğu yer şekillerinden bahsettik. Nerelerde etkili oldu? İşte Konya Karapınar, İç Anadolu, Tuz Gölü çevresi, işte Güneydoğu Anadolu, Şanlıurfa dolayları, Iğdır dolayları gibi burada kurak ve yarı kurak arazilerde rüzgar faaliyetlerinin maksimum seviyede, daha doğrusu ülkenin diğer kalan kısımlarına göre daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Umarım verim almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.